Eyvallah. Tırmanın gençler. Hadi gidelim gel. Şelalenin bir parçası buradan çıkıyor. Şurası kaynağı. Burada bile çöp var. Sonrasında buradan akarak gidiyor aşağıya doğru. Şimdi o aktığı kısma gideceğiz.
Su buradan geliyormuş. Ama yaz mevsimi olduğu için çekilmiş aşağıya kadar. Su görünmüyor. Ama şuradan dışarı çıktıktan sonra biraz aşağıda suyun buradan çıktığını görebilirsiniz. Evet, şelaleye çok az kaldı. En son iki sene önce görmüştüm. Mart ayında. O zaman tabii çok daha gür akıyordu. Etraf çok daha yeşil, capcanlıydı. Şimdi de yine o halinden pek bir farkı yok. Ama bazı kötü manzaralar var. Onlarla karşı karşıya kaldım. Siz de göreceksiniz birazdan. Yani doğal yapıyı nasıl bozduklarını daha e, fazla açık anlatabilecek bir şey yok. İşte görüyorsunuz manzarayı. Acaba ne amaçla yapılacaktı ya da yapılırken yarım kaldı. Gerçekten hayret verici. Daha fazla ne kadar bozulabilir acaba? Sadece iki sene içinde. Böylesine güzel bir cennet. Bir Kapuzbaşı kadar ünlü olabilirdi. Ama aslında böyle kalması daha iyi. Fakat böyle kalınca da değişik ticari kaygılara maalesef kurban gidiyor. Gördüğünüz gibi doğanın güzelliği nasıl örtbas edilebilir? Daha net açıklayacak bir şey yok. Şimdi yola devam ediyoruz. Yol üstünde birkaç yer daha göstermek istiyorum. Burası çok acayip bir yer.
İçerisi mağara sistemi gibi ama daha önce hiç girmedim. Girmeyi de düşünmüyorum çünkü çok yosunlu ve kaygan. Ama burada inanılmaz serin bir hava var. Kendi iklimini oluşturmuş. Kayseri ikliminde normalde incir ve zeytin yetişmez. Ama burada yetişiyor. Nem oranı ve sıcaklık e, o kadar farklı ki bozkır havasına göre. Burada daha farklı bitkiler yetişebiliyor. Şelalelere yaklaştıkça güzel görüntüler görünmeye başlıyor. Tabii suyun gürlüğünden artık sesim daha zor duyulacak. Bundan sonra artık güzel görüntülerle baş başasınız. Buradan buz gibi bir hava geliyor. Acaba sonu nereye gider bir araştırılması lazım. İlk işim şelaleden su içmek olacak. Çünkü direkt kaynak suyu olduğu için gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Tadı da bir başka tabii ki. Bu arada incir ağaçlarından bahsetmiştim. Kayseri'de incir mi yetişir demeyin. İşte bunlar incir ağacı. Ve şelaleye gelmiş bulunmaktayız. Daha doğrusu şelaleler kompleks.
Senin ayakkabın var ya. Huu. Wow, wow, wow. Her geldiğimde hayran kalıyorum buraya. Huu. Harika. Nasıl beraber?
Burası gördüğünüz gibi aslında bir karstik oluşum. Zamanında mağaraymış. Ama suyun gücüne dayanamadığı için parçalanmış ve bir şelaleye dönüşmüş. Yani yeryüzüne ulaşmış sonunda. O mağara yapısından kalan parçalar burada görülüyor. Hatta şu suyu aşabilirsem size e, aşağıda devamı olduğunu göstereceğim. Ama şu suyu aşabilmem lazım. Evet. Açtım. Burası şelalenin çok küçük bir kısmı. Bir kısmı buradan akıyor. Ve aşağısı böyle. E, şelale aşağıya doğru yeniden bir şelale oluşturuyor. Ve mağaranın devamına gidiyor. Mağara sisteminin devamına gidiyor. Oradan da nehre karışıyor. Bakın burada daha net anlaşılıyor. Aşağıda başka bir dünya var. Türkiye'de çok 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 nadirdir böyle bir yapı. Yani büyük bir hazine burası aslında. Mağaralar, doğal köprü, kaya yapıları, bir taraftan şelale ve bir taraftan bu kadar bakir oluşu, kimsenin bilmemesi gerçekten burayı çok değerli kılıyor. Burası da diğer bir kısım. Buradan yeniden aşağılara akıyor ve daha sonra çok ilginçtir ki işte şu yukarısı bizim kamp yaptığımız alan. Yukarıda benim çadırım görülüyor. Beyaz tenteli. Ve buradan aşağıya giden bir köprü sistemi var.
Gerçekten muazzam bir doğa parçası burası.
Hayır.
Geçilmez denen yere geçtik. Köprünün altına. Şelalenin arkası.
O taştan çocukları var. Yani işte zor ama. İşte zor. Kanka ben zaten sol ayağımı çok hissetmiyorum ya. O yüzden bazen hissedemiyorum. Burak burası çok güzel bir yere benziyor abi.
Evet.
Zaten bir pozisyondan beni öyle çeker.
Muhteşem bir yer burası. Gerçekten muhteşem. Geliyor. Şimdi girdiğimiz yerden tekrar çıkacağız.
Bu coğrafyanın öyle bir mikroklima özelliği var ki normalde bu iklimde yetişemeyecek bitkiler yetişiyor. Mesela zeytin. Köprünün öteki tarafında bir şelale daha vardı. Şimdi onu görmeye gidiyorum. Bu buradaki kaçıncı şelale? Beşinci şelale. Kuruma, kuruyanları saymazsak bu beşinci şelale oluyor. Kayanın içinden nasıl çıktığını görüyorsunuz. Normalde yosunların izine bakarsak daha yukarıdan akıyormuş. Ama mevsim şartlarından dolayı kaynağın çıktığı yer şu an daha aşağıda.